Kentsel yerlerde işsizlik oranı 2,2 puanlık azalışla %11, kırsal yerlerde ise 1 puanlık azalışla %5,5 seviyesine geriledi. Veriler işsizlerin %30,7'sinin yakınları vasıtasıyla iş aradığını ortaya koydu. Bunların %89,2'si yani 2 milyon 166 bin kişinin daha önce bir işte çalışmadığı belirlendi. Daha önce bir işte çalışan işsizlerin %50,5'inin hizmetler, %20,4'ünün sanayi, %17,6'sının inşaat, %7,6'sının tarım sektöründe istihdam edildiği saptandı. %3,9'unun ise 8 seneden önce işinden ayrıldığı anlaşıldı. TÜİK rakamlarına göre 2011 Kasım ayında işsizlerin %32,1'inin çalıştığı iş yeri geçici olup işi sona erenler, %13,8'ini işten çıkartılanlar, %19,7'sinin kendi isteğiyle işten ayrılanlar, %6'sının iş yerini kapatan, iflas edenler, %8,6'sını ev işleriyle meşgul olanlar, %10,6'sını öğrenimine devam eden veya yeni mezun olanlar, %9,3'ünü ise diğer nedenler oluşturuyor.